Kız selam arkadaşlar. Selam selam. Selam olsun. Allah'ımızın rahmeti, bereketi ve bütün güzellikleri üzerimize olsun. Bu çakıyor değil mi? Bak çekiyor. Kızlar ya. Vallahi billahi ben var ya. Yine ben bir gaf yaptım yani. Ben yine <laughs> hani derler ya, <laughs> şey kırdı derler ya, ceviz ne, ne kırdı derler. Ama hani işte gaf yapana ne derler işte, neyse ne. Öyle işte ondan yaptım gene. Eh, biliyorsunuz birileri birilerine saldırmıştı. Ben de dedim ya, bana yaptıklarını çekiyor şimdi. Hadi o konuda biraz haklıyım. Hani etme bulma dünyası okey ama bana yaptığı gibi onlara haksızlık yapmamış. Esas o kişiler e, ona yapmış. Onu da ben birebir Asi'den öğrendim. Asi de benim gibi ne kadar konuşmasa da o da hep haklıdan yana, hep ma- mazlumdan yana, işte mağdurdan yana olduğu için o da dayanamadı. Bana anlattı, hava dedi birilerinin lafıyla dedi herhalde sen anlamadan dinlemeden vlogda konuştun ama dedi o işin aslı öyle değil. Bir de bu Edremitli, ay yine bir kamyon geçiyor. Bu kamyonlar beni konuşturmuyor. Suikast yapıyorlar bana. Neyse bu Edremitli'nin bana şeyini gönderdi. Var ya o kadını Amerika'daki o beyaz papaz var ya, o zenci şeyi yiye yiye iyicene beyni de sulanmış kadın. Ay yazık. Kız senin bir ayağın çukurda ya. Kız ne biçim laflar öyle. Hani ben Rabia işte öyle diyor, beynimden gitmiyor diyor ya, kadının dediği kadar var. O nasıl bir hakaret? Ama Edremitli sen sildim diye sevinme. Kız sevinme, alındı onlar. Şu anda benim Rabia ile bir irtibatım yok ama o, o bana gönderilen çekim ona da gitmiştir muhtemelen. Sen bittin kızım, bittin. Senin o kanalın tamam kalktı. Senin bütün emeklerin çöp. Üç senen çöp çünkü sen e, bunu çok yaptığın için Rabbim senden toplu halde çıkardı. Sen çünkü Aynur'u çıkardın, e, benimle ilgili konuşturttun. Ondan sonra Sevim'le ilgili konuşturttun. E, yani kim böyle kime ne söyleyecekse sen herkese kucak açtın, kanalını kullandırttın. E, bir çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde ne yaparmış? Ayvayı yermiş. Edremitli yedin ayvayı sen. O, o, o çekim var ya, kaldırmışın canlıyı. Benim hiçbir şeyden haberim yok kızlar. Biliyorsunuz ben hep e, bir ara TikTok'a çok takıldım. Sonradan da yine hiçbir yere girmedim. Okşan Büyük'te yatıyorum kalkıyorum. Neyse şimdi Okşan'ı da artık azat ettim. Okşan Büyük'ü de arada yüzüyorum ama artık yine eskisi gibi döndüm sahalara. Ama inanın bana neler olmuş neler. Ya sen nasıl bir kadınsın lan? Senin bir ayağın çukurda ya. Hii, papaz, papaz, papaz. Cavırla yata yata iyice papaz olmuşsun sen kız.
Anam neler söylüyor. Kız var ya bir zamanlar buna anne anne dediği kadın. Sen sen nereden buluyorsun o şeyi, cesareti? Kız sen Amerika'dayım, yabancı ülkedeyim diye güvenme. İlla ki Türkiye toprağına geleceksin. E geldiğin zaman da şikayet hakkında şikayet olduğu için ifade verip belki de tutuklanacaksın. Belki de e, şeyli yargılanacaksın. Hani oluyor ya denetimli. Sen var ya bittin kızım, bittin bittin. Sen çünkü çok karıştın. Sen milletin olaylarına çok girdin. İlkten sen Aynur'la alakalı bana da çok diklendin. Ben seni her yerden engelledim. Ben sana papuç bırakmadım. Sen bana bir dediysen ben sana bin dedim. Ve ben o insanları da dedim bu kadın kim, nereden türedi Rabia dedim. Bu kim ki dedim bize konuşabiliyor. Ben dedim burada dedim mağdur olan benim dedim. Bu kadın dedim beni dedim kandırdı. Ben ondan para mara istemediğim halde suikast yapar gibi benim neredeyse onun yüzünden benim davam düşüyordu. Çünkü beni engelledi bir nevi. Vereceğim, vereceğim, vereceğim dedi. Ondan sonra ben damatlarımdan da istemedim saf gibi. Çünkü ben safım, inanıyorum. Murat Han'ın da aylık sonuydu. Ondan sonra evde de para yoktu. Anca ekmek param vardı. Beni öyle bir kandırdı ki kadın. Öyle bir kalleş ki o Aynur var ya o Aynur. O yerin dibine girsin o. Var ya ben Kütahya'dan Aynur yapıyor ya. Onun Aynur'u, onun anasının Aynur'u o. O var ya yerin dibine girsin de çıkamasın. Ondan sonra bu yavşağa işte müracaat etti. Bu yavşak beni arıyor, ondan yana çıkıyor. Bana yapılan suikastı, bana yaptı, yaptığı yani o şeyi normale çeviriyor. Yok o yedi, hissetmemiş, yok bu verdirmemiş. Ulan vermeyen sensin, beni işleten sensin, benim davamı bitirten sensin. Sana ben güvenerek benim bak süreli dedim bak benim dedim bir haftam var dedim Aynur dedim. Hani vermeyeceksen ya vereceğim ya ona göre ben başımın bana onu da yaptırmadım bak suikastçı karı bak fesat karı Allah da sana mallarını aldırmadı işte. Çünkü sen bana tuzak kurdun. Lan sen kimin köpeğisin ha? Sen kimin köpeğisin? Bana yok dedi geleceğim dedi saat sayı. Ana İstanbul'a adım attı kadın benimle bir ilgiyi kesti. Kadın benimle ilgiyi kesti hep bilerek. Daha sonradan da ben diyorum ya diyorum bak diyorum gün bitti hani ne diyorsun ben ona göre en azından bir günde bile damatlarımdan alırdım. Bin lirayı bir damadımdan birinde birini de birinden ben ay başında yine verirdim. Onlar da hayır demezdi bana. Onlar çünkü ben onlara canımı veririm onlar bana verir. Benim evlatlarım var arkamda. Ama bu bana engel oldu. Yok dedi ben vereceğim getir. Ve beni kadın aramıyor. Ben diyorum ki bak Aynur arıyorum geldi şimdi kesti aramayı. Günde on beş gene arayan kadın İstanbul'a Sevim'in evine adım attı bitti. Ve ben bunu arıyorum bana diyor ki Allah versin ama Allah versin. Ulan ben diyorum ki yani ne diyorsun süre bitti. Yarın yani son günüm böyle diyor bana. Allah versin Allah versin. Allah da senin belanı versin. Adi kaşar senin Allah belanı versin. Bak hala sinirliyim ona ya. Atamıyorum sinirimi. Ondan sonra <clears throat> Benim bak avukatım öyle bir hakikatli avukat ki Allah ondan razı olsun. Kendi cebinden verdi ve sonra ben ona ödedim. Hani yine kardeşler toplandık, ödedik. Anladın mı? Benim avukatım ya. Ben dedim bak ben bir kumpasa geldim İsa dedim. Ben dedim şu anda morallerim çok bozuk. Benim şu anda dedim yani depresyona girdim. Resmen sen beni depresyona soktun lan mikrop. Seni Allah süründürsün, kocasından ayrılmış. Sen sokakta kal, sokakta. Bana o yaptığın şeyin var ya, bedelini ağır ödeyeceksin sen pislik. Bana ne garazın vardı da bana böyle bir oyun yaptın ha kaltak. Neyse sonradan neyse Allah'tan çocuk ödedi cebinden, biz ona ödedik kardeşlerimle bir olup. Ondan sonra sonradan da utanmadan bana bana Rabia verdirmedi, Sevim verdirmedi. Ulan köpek, senin aklın yok mu ha? Hemen boku da millete atıyorsun. Onlar da yemin billah etti ki biz kesinlikle karışmadık. Sana para vereceğini biz bilmiyorduk bile. Doğru söylüyorlar çünkü neden? Sevim de doğru söylüyor, o da. O zamanlar Rabia ile konuşuyorduk. Çünkü biz aramızdaydı. Bana dedi ki kimseye söyleme, ben sana vereceğim. Gelince ben seni çağıracağım Sevim'in evine. Ben sana nakit vereceğim dedi. Seni kaltak. Senin zaten işte seni kayıran da senin kadar şerefsiz, adi. Sen de öylesin. Yani şimdi döndü dolaştılar, birbirlerine şey yaptılar ama burada ben bilmiyordum. Şu gözlüğü takayım çünkü güneş geldi gözüme. Ben bilmiyordum vallahi, Asi'den öğrendim. Asi de vallahi ne kadar da birbirimize kötü de söylesek dedi. Hava dedi, biliyorsun dedi. Biz dedi senle ikimiz dedi doğrudan yanayız dedi. Ben dedi kadına dedi tuzak kuruldu. Ben de o yüzden dedi onu dedi savundum dedi. Konuşacağımdan değil dedi. Ama dedi düşmanım da olsa zamanında birbirimize hakaret de etsek hani e, ne derler, haksızlığa susan dilsiz şeytandır. Ben dedi dayanamadım. Sen dedi keşke beni, ben ne bileyim anam dedim, ben senin dedim olayları bildiğini bilmiyordum ki, ben yoksa seni direkt arar meseleyi bir de senden öğrenirdim. Ben çünkü epeydir YouTube'da yokum. Ama o Hatice'nin o kanalını, o canlısının şeyi bana gelince ben dumur oldum ya. Ben Rabia'nın orada ne demek istediğini çok iyi anladım. Kulağımda çınlıyordu ya, çınlayacak kadar kadın hakaret etmiş. Sen de silmişsin, sil, kaydı alındı. <laughs> Edremitli. Dibek kahvesi, dibek kahvesi. Senin kanal gitti. Alttan Asi arıyor. Şu anda ben kapatıyorum. Kızlar bunu da var ya şeye başa alırım. Bundan sonraki eski çekimlerim, bunu baştan izlersiniz. Daha sonra eskilere geçersiniz. Önceden çektiğim galeride olan e, şeylerim. Şimdi ben Asi ile konuşacağım. Ben sizleri öpüyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Peşinden de diğer çekimlerim gelecek kızlar. Daha önce çektiklerim. Öpüyorum sizi. Ne habersiniz?
Ben uzun süredir yoktum. Ee, bir Avrupa turnem vardı. Oradan bir Amerika yaptık. Bir iki üç aydır yoktuk yani. <laughs> Sonunda tilki gibi döndük dolaştık. Üsküdar Kiraztepe'ye geldik. Selam canlar. Bakayım bu dönüyor mu bu? Kızlar nasılsınız, iyi misiniz? Birkaç tane vlog çektim. <laughs> O da kısa kısa, uzun değil. Şu anda minibüste gidiyorum. Üsküdar'a gidiyorum. Ondan sonra onlara yayınlamadım. Bunu da ona ekleyeceğim. Bu akşam ölmez de kalırsam, akşam da değil yani. Akşam ezanından sonra kısa bir canlı yapacağım. İnşallah canlıda buluşuruz. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Oo, ağzını yiyeyim. Selam kızlar. Günlerden <laughs> taksit ödeme. Yine gelmişim Ümraniye'ye. Vallahi havada mis. Çok güzel. Uzun zamandır bir şey göndermiyorum. Az bir şey bir çektiklerim var. Bunu da ona ek yapacağım. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Canlarım. Arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben fena değilim. Biraz sıkıntılarım var yine. Murathan işten çıktı. O zaten işten çıktığı zaman benim hayatımın ekseni kayıyor. Değişik bir şeye giriyorum, ruh haline. Tansiyonlarım yine yükselmiş. Moral bozukluğunda. Hiçbir şey yapasım yok. Canlı yapayım diyorum. Ondan sonra onu da belki bu akşam canlı yaparım. Biraz şöyle dertleşiriz, konuşuruz. Sizleri de çok özledim. Göremiyorum kız güneşten. Vallahi güneşten sizi göremiyorum bu. Oy. İnşallah dua edin de kızlar. Bir an önce girer Murat. Yoksa benim hayatım gerçekten kayacak yine. Yine diplere doğru gitmek istemiyorum, Allah korusun. İyi kötü biraz toparladık kendimizi. Ee, niye çıktı derseniz anlaşamadı. Ee, ayrımcılık yaptılar. Ya bu var ya, marketler hep aynı. Hiçbiri, hiçbir market, market adam gibi davranmıyor personeline. Kimileri var, onları seçiyorlar kendileri gibi. Onları iş yaptırmıyorlar. Murat Han gibi garip olanları da eziyorlar. Allah bunların cezalarını versin. Ne diyeyim ki? Ekmekle oynayana Rabbim de ekmek vermesin. Hak ediyorlar çünkü. Kız nerede bu benim şey? Mağaza.
Allah Allah. Ama daha var herhalde. Daha var. İnşallah. Yok ya var. Yürüyorsun baya. Gelmeye gelmeye unutuyorum. Bir ayda. <laughs> Bir ayda unutuyorum. Ama bayağı yürüyordum ya. Daha var. Neydi ya? Bir mağaza vardı büyük. Beyaz eşya. Boş muydu? Arçelik mi? Ondan sonra görüyorum. Sizi hiç göremiyorum. <laughs> Yemin ederim. Dinime imanıma. <laughs> Yemin billah. Ha şimdi hafif görüyorum kendimi. O kadar güneş ki bir de geç geldim üstelik. İlkindiden sonra şu anda. Yine de çok güneş var. Bugün hava çok güzel maşallah. Benim o ev buz gibi. <laughs> Murat ara diyorum ki evde kalın giyiyoruz ya. Murat dışarı çıkınca lütfen er, ince giyelim. Çünkü bu ev soğuk, kalın giyiyoruz. <laughs> Tam tersi olacağına ben, bizde tam tersi. Evde kalın giyiyoruz, dışarıda ince. <laughs> Ay yoruldum. Az bir önceden çekmiştim, ona ek yapacağım bunu. Merak edenlere gelsin. Biliyorum çok özlediniz beni. Ben de sizi özledim. Bir şey yani yapamadık ki. Bir düzen kuramadık yani. Tam çocuk yerleşti derken işten çıktı. Vallahi. Şimdi moral bozukluğundan bir şey yapasım yok. Yani moral çok önemli. Yani her şey para. Her şey parayla dönüyor kızlar. Parasız bir şey olmuyor. Bir sürü borcumuz var. Ödemek zorunda olduğumuz taksitlerimiz var. Yani Murat'ın acilen girmesi lazım. Of, Allah büyük inşallah Rabbim bir yerden bir kapı açar. Ne diyelim. Biz daha gelmedim mi ben? Burası hep böyle. Bakayım. Göremiyorum ki hiçbir şey. Arkamdan gelenleri görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Arada bir motor geçebiliyor. Burası eskiden ana yoldu. Ortadan minibüsler, otobüsler, bütün arabalar geçiyordu.
Şimdi yayaya çevirdiler. Son yıllarda yaya yaptılar. Ha tamam, bak Arçelik'miş. Tamam işte beyaz eşyaya geldik. Bundan sonra şey, neydi adı kız? Ev, o ev kur değil ya. İşte bu büyük Arçelik. Şöyle göstereyim. Göründü mü acaba? Arçelik'ten sonra da orası geliyordu. Biraz ilerleyince tabii, hemen değil. Ev shop muydu? Ha ha, ev shop. O da ev kur gibi bir şey işte, mağaza. Oy. Böyle kızlar. Hayatım yine şeye doğru gidiyor. Bir bilinmeze doğru gidiyor. İnşallah bir an önce Murat girer de sıkıntılarım geçer. Yazlık kıyafetler çıkmış hep, baksanıza. Şöyle durayım da görün. Şöyle. Buralarda kışlık vardı. Şimdi yaza dönmüşler. Yırt, yırt, yırt. Çarptım. Upuzun. Bana tuvalet gibi olur o elbise. Çok uzun. Uzunlara göre. Anam bu Türkiye'de de var ya, her şey uzunlara göre. Sanki Türk toplumu, aman ya Rabbi. Hep bütün kadınlar manken. Çok arada uzun var. <laughs> Çoğunluk böyle bizim gibi kısa boylu. Ama nedense hep uzunlara göre çalışıyorlar. İlle yani biz onu kestirmek zorundayız sanki. Bir de kestirmeye para ver. Geldim işte kız ev shop'a. Aha. Heh. Hey, geldim. Oldu kızlar, öpüyorum. İnşallah canlı yaparsam bunu ne zaman yayınlarım ama eve gidince yayınlarım, ona göre de akşam canlı yaparsam canlıya gelin. Bakalım ruh halime bağlı. Öpüyorum sizleri yavrularım, canlarım, ciğerlerim, böbreklerim, dalaklarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz aşklarım.